Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Hatsan serisine devam ediyoruz. Gene havalı tüfek. Önce şöyle bir kabaca bir bakıyoruz. Av tüfeğimiz dostlar burada gördüğünüz özellikle memlekette en çok tutulan ve ayrıca en fazla satılmış modellerinden bir tanesi. Gene alt tarafı hava tüplü. Şimdi dostlar bir model. Av tüfeğimiz dediğim gibi Hatsan'ın AT44 taktikal modeli. Burada dikkat ederseniz tüfeğimizin üzerinde bir tane de dürbün ama alt tarafında da ayarlanabilir gez. Bir önceki tüfekte dürbün takmamıştık fakat hani bunda dürbün de var. Ağırlığı gene gayet makul bir havalı tüfek. Şimdi önce size özelliklerini bir okumak isterim gene. Tüfeğimizin çapı 5,5 mm. Şarjör kapasitesi 10 saçma. Çıkış hızı 325 metre bölü saniye yani 1070 fps. Tüp kapasitesi 200 bar basınç. Atış sayısı bir tüple 70 adet. Dostlar şimdi bu tip tüplerde, daha doğrusu havalı tüfeklerde scuba tüpünü öneriyoruz. Neden? Hemen daha başından sizlere söyleyeyim. Çünkü pompayla bunun tüpüne hava basmak biraz sıkıntılı oluyor. Bu nedenle özellikle 300 bar scuba tüplerini öneriyoruz. <clears throat> Ve bu size daha hızlı tüp doldurma şansı tanıyor. Dediğim gibi ayarlanabilir gezin, dikkat ediyorsanız şurada. Dürbünün biraz altında kaldı. Dürbününü söküp benim şahsi düşüncem, çünkü ben ayarlanabilir gezi av tüfeğinde tek kurşun atışı için, bakınız, eğitim atışında kullandığım için havalı tüfeği ben dürbünsüz tercih ediyorum. Ama buna karşılık bunlarla 100-150 metreden soda şişesi rahatlıkla vurabilen kullanıcılar mevcut. Şimdi dostlar <clears throat> tüfeğimizin bunda doldurmakta kullanılan yeri şurasında. Diğerinin yan tarafındaydı. Şimdi bakınız tüfeğimizin doldurması. Şurada bir mandalı var. Bakın bunu ileri çekiyorum.
Bunu tık deyinceye kadar geri çekip, dikkat ediyor musunuz? Bunu buradan topunu alıyorum. Saçmalarımızı doldurup bunu tekrar yerine koyuyorum. Şunu düşürüp, evet, oynattığım zaman tam yerine oturtuyorum ve ardından bunu kapattığım an itibariyle tüfeğimiz atışa hazır. Yalnız arkasında bir de emniyeti var. Emniyetini her atıştan önce bastırmamız gerekiyor. Şöyle sesini de bir dinleyelim dikkat ederseniz. Yalnız tabii bunun tüpü tam dolu değil. Şurada duyduğunuz sesin birkaç kat fazlasını rahatlıkla çıkartabilecek bir havalı tüfek dostlar. Şimdi tüfeğimizi gene <clears throat> sizlere uyarmak durumundayım. Bakınız, bu tüfekler üst seri ve ayrıca elit bir havalı tüfek grubu. Çok güçlü ve hızlı. Bu yüzden atış yaptığınız yerleri havalı tüfek deyip geçmeyin. Kesinlikle güvenli ortamlar olmasına büyük özen gösterin. Özellikle küçük yaştaki çocuklarda rahatlıkla ölümcül olabilecek bir güç paketine sahip ve ayrıca büyüklerinin bile yaralanmasına neden olabilirsiniz. Ayrıca atış hassasiyeti son derece yüksek bir havalı tüfek olarak özellikle karga ve saksağında <laughs> gerçekten çok güzel atışlar yapabilirsiniz. Bu arada uyarmak isterim. Bakınız, hep söylenen bir şey. Yüksel abi, avda kullanabilir miyiz diye. Ülkemizde havalı tüfekle avcılık yasaktır. Bunu size peşin peşin söyleyeyim daha başından. İkincisi, neden yasaktır derseniz, öncelikle havalı tüfekle av, avcılık olarak tanımlanmamıştır. Ayrıca eğer bu av tüfekleri, bakınız havalı tüfekler ava uygun ise bile öncelikle şekil şartı olarak dahi avcı olmanız gereklidir. Yani avcı, belgeli avcı olarak bedelini ödeyip tüm derdine ve külfetine katlanmak niyetinde değilseniz zaten havalı tüfek veya ateşli silah hiç fark etmez. Zaten avcılık yapamazsınız. Şimdi tüfeğimizin dikkat ederseniz alt kısmında ve yanlarında pikatinnileri var. Her ne kadar lazer pointer çok işlevsel görmesem bile alt tarafına bir tane bipod ayak takmak suretiyle bakınız. Özellikle arka tarafının güvenli olduğuna inandığınız yerlerde bir masa koyup arkasına bir tabure oturup rahatlıkla Hedefinizi de dikip ardından bipod ayağınızı kurup ardından çok net, düzgün havalı tüfek atışları yapabileceğiniz ve Türkiye'nin gerçekten AT serisi olarak <clears throat> hani en bilindik havalı tüfeklerindendir. Ama buna karşılık dediğim gibi bakınız gene hızlı ve etkili bir havalı tüfek. Güvenli çok. Dikkat etmenizi öneriyorum. Ayrıca şimdi bir önceki videomuzda tarif etmemiştim. Ayarlanabilir gez sıfırlaması zor değildir. Benim kişisel YouTube sayfamda av tüfeği nasıl sıfırlanır konulu oynatma listesinde zaten dürbün, red dot ve ayarlanabilir gez sıfırlatma üzerine videolar vardır. Kısası da uzunu da bir şekilde rahatlıkla haliyle seyredebilirsiniz. Zor değildir. <clears throat> Evet, <clears throat> şöyle son bir kez bakıp artık bu güzel havalı tüfekle huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.